Güneş batarken ay doğsun. Ay batarken güneş doğsun. Üzerimizden aydınlık hiç eksik olmasın.
Kervanbaşı, daha hızlı ol. Böyle gidersek hiçbir yere varamayacağız.
Hızlı giderim yavaş ol dersin. Yavaş giderim hızlı ol dersin ana. Ne zormuş kervanbaşı olmak.
Gene başka sürüyle karışmış haylazlar. Ben şimdi hepsini ayırırım. Uyusana seni haylaz. Ne oluyor sana?
Hii, damgan nerede Kınalı?
Ne oldu kızım?
Hiçbir şey yok ki. Şşt, eğer bizimle gelmek istiyorsan yaramazlık yapmamalısın. Yoksa seni fark ederler.
Kızım, kuzuya eziyet etmesene.
Ben bir şey yapmadım ki.
Dur bakayım şu kuzuya. Bu bizim kuzumuz mu Maysa?
Hayır, ama o da bizimle göç etmek istiyor.
Devran, kervanı durdur.
Bu kuzu yanlışlıkla bize karışmış. Değil mi Maysa?
Yanlışlıkla karışmadı işte. O da bizimle göçmek istiyor.
Öyle şey olur mu hiç?
Ne olur dede, ne olur dede. O da bizimle gelsin.
Sahibinden izin istedin mi onu alırken?
Ne gerek var ki? O sadece bir kuzu. Hem Kınalı'ya da arkadaş olur.
Ama bu hırsızlık olmaz mı Maysa?
Ben hırsız değilim.
Ha şöyle. At ölür, nalı kalır. Yiğit ölür, namı kalır. Bunu asla unutma Maysa. Anlaştık mı? Şimdi gel bakalım bu kuzuyu çobana geri götürelim seninle.
Ya ben götürmem. Sonra çoban bana hırsız der.
Biz beraber gideriz Maysa'yla.
Olur mu oğlum? Kaybolursunuz sonra.
Oho! Devran emmi, ben bu ovalardan kaç kez geçtim biliyor musun sen?
Ben Bulut'la gideceğim.
Öyle olsun bakalım. Gel Bulut, yürüyerek olmaz. Atım da torunum da sana emanet, ona göre.
Ben de geleyim mi seninle?
Gerekmez.
İşte bu seneki kışlağımız burası Maysa. Beğendin mi?
Dede, kırlangıçlar nerede?
Söyledim ya, onlar göç ederler her mevsim. Gittiler.
Ama biz de göçtük ya. Hani neredeler o zaman?
Onlar başka yere gittiler.
Biz neden onların gittiği yere gitmedik sanki?
Onların yaşaması için daha fazla güneşe ihtiyacı var. Ama bize biraz ılık olsa da yeter.
Hem biz o kadar uzak memleketlere gidemeyiz.
Ben büyüyünce en uzak yerlere göçeceğim.
İyi ama önce Bulut abine yardım et bakayım sen. Koyunları otlatmaya gitti. Sen de Kınalı'yı götürsene. Otlaması gerek.
Maysa, Kınalı'yı annesinin yanına bıraktın değil mi?
Hadi kızım, git bak bakalım orada mı?
Kurt! Kurt inmiş! Yetişin! Kurt inmiş!
Nerede?
Kaçtı! Şu tarafa kaçtı.
<laughs> Hay Allah, sürüye gidiyor.
Hani kurt nerede?
Kaçtı.
Duman, uyuyor musun?
Kızım, dedenle baban nerede?
Sürüye bakmaya gittiler.
Hadi çocuklar içeri girin.
Sen çadırına git Bulut. Annenler merak eder.
Olur mu Perçem teyze? Dedeyle Devran emmi gelmeden gitmem ben. Korkmayın, ben sizi korurum evelallah.
<laughs> Öyle olsun bakalım.
Anne, sen Kınalı'yı al. Ben de Bulut'la babamları bekleyeceğim.
Bu Duman çok mu yaşlandı?
Onun bir suçu yok ki. O burada değildi.
Yok yok, yaşlandı baksana. Tembel Duman. Babanlarla gitmemiş bile.
Sen de gitmedin ama.
Ben gidemem. Birinin burada sizi koruması gerek.
Bulut, babamlar gelmeyecek galiba.
Evet, bu gece sürünün başında kalabilirler.
Benim uykum geldi. Ben gidip uyuyacağım.
Tamam, sen merak etme. Ben buradayım. Ha, gel de sana gününü göstereyim Kurt Efendi. Hani kurt nerede? Ah! Ah! Uf!
Ne yaptın Bulut?
Ben
Ne oldu oğlum?
Kurt mu geldi? Ha Bulut, söylesene.
Ne oldu burada böyle?
Ben nöbet tutuyordum.
Dede, dede. Bulut bizi kurttan korudu.
Bağışla dede. İstemeden oldu. Hepsi Duman'ın yüzünden. Öyle bir havladı ki korkudan yani...
Şimdi anlaşıldı. Hadi yardım edin de şu çadırı kuralım.
Devran sürünün başında mı baba?
Evet kızım, ona biraz yiyecek götürsen.
Ben de urgan getireyim.
Dede, siz gördünüz mü kurdu?
Yok kızım, biz de Bulut gibi ateşle nöbet tuttuk.
Bir gelse gösterecektim ona gününü ben.
Hadi Bulut, yardım et bakalım da şu çadırı kuralım.
Ben de yardım edeceğim. Duman, yardım etsene. Hı, tamam. İşte oldu. Yaşasın.
Aferin size. Birlikten kuvvet doğar. Hadi bakalım şimdi kahvaltı zamanı.
Bulut, hadi keşfe.
Nereye?
Çevreyi keşfedecektik ya, unuttun mu?
Ha, hiç unutur muyum?
Hadi acele edin.
Hey, beni de bekleyin. Ben de geleceğim.
Olmaz Maysa.
Sen burada güzel güzel Kınalı'yla oyna ablacığım, tamam mı?
Biraz daha büyüdüğünde sen de gelirsin.
Ben küçük değilim.
Hem bizim gideceğimiz yerler senin için tehlikeli olabilir.
Ya tehlikeliyse siz niye gidiyorsunuz o zaman? Ben de geleceğim işte.
Olmaz Maysa. Sen bize ayak uyduramazsın.
Görürsünüz siz. Koş Kınalı.